Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu canlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Haftalık bir burç yorumu. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız size minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene postalayın gitsin arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Bana verdiğiniz desteklerden ve ilgilerden dolayı da hepinize minnettarım. Sevgiyle uyumlanalım, sevgiyle toplanalım. Bu sizin fincanınızın içi, haftalık bir burç yorumu. Sizler de benimle beraber görün sevgili ikizler kardeşlerim. Hadi bakalım. Kısa vadeli bir burç yorumu. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi unutmayın sevgili ikizler. Kısa bir yol var arkadaşlar. Ama bu yola gitmek için bayağı bir mücadele etmeniz gerekiyor olabilir. Hem maddi hem manevi. Bu kısa yola gitmek için maddi ve manevi bayağı bir mücadele vermeniz gerekiyor sevgili ikizler. Size yapılmış bir hakaretten sonra, bir yanlıştan sonra, bir durumdan sonra nihayetinde ilahi adalet tecelli ediyor ve siz hakkınız olanı alıyorsunuz. Aile içerisindeki sorunlar, aile içerisindeki sıkıntılar, aile içerisindeki dertler, kederler nihayetinde bitiyor ve sizin yüzünüz gülüyor. Yüzünüz güldükten sonra artık yeni bir insanla, yeni bir kişilikle, yani sanki böyle var ya, bir anda insanlığınızı değiştireceksiniz. O kadar çok merhametlisiniz, o kadar çok iyisiniz ama etrafınızdaki egosu tavan yapmış insanlar var ya, işte bu insanlara karşı siz ne yapacaksınız? Dimdik ayakta duracaksınız ta ki ilahi adalet tecelli edecek ve siz hakkınız olanı alacaksınız. Bir mal paylaşımı oluyor hayatınızda. Siz aslında bu malın gündeme gelmesi için mücadele etmişsiniz. Hani bu mal var ve piyasaya çıksın, bizler de bu mal sayesinde rahatlayalım ve ferahlayalım. Böyle bir niyetiniz var. Böyle bir arzunuz da var. Ama ve lakin sizinle uğraşan insanlar da var. Sanki bu işi siz piyasaya değil de onlar piyasaya sürmüş. Böyle bir fikir ayrılığına düşebilirsiniz. Ve bu fikir ayrılığına düştükten sonra aranız açılabilir, aranıza dağlar girebilir. İster aile bireyleri olsun, ister akraba bireyleri olsun. Hiç fark etmez. Ama sonunda kazanan siz olacaksınız. Siz kazandıktan sonra arkadaşlar biliyor musunuz? İlahi adalet işte o zaman tecelli ediyor. Allah bazı şeyleri yarına bırakıyor ama bazı arkadaşlarım diyor ki ben hakkımı alamadım, ben süründüm, ben böyle oldum. Allah yarına bırakır ama kimsenin yanına bırakmaz. Bu kadarından emin olabilirsiniz.
İsmin içinde L harfi, soy ismin içinde C harfi olan bir kişiyle 3 gün içerisinde kısa bir yola gidilecek. Bu bir kız isteme de olabilir. Belki sizle eşiniz, belki sizle kardeşiniz, belki sizle damadınız vesaire. Yanınızda size yoldaşlık edecek bir kişi var. Bir kız istemeye gideceksiniz. İlk etapta gideceksiniz. Biraz konuşacaksınız. Biraz durulacaksınız. Yani bir ölçüp biçip dartacaksınız. Hani olumlu olumsuz, sıkıntı her neyse, sorun her neyse sonrasında böyle orijinal bir istemeye gideceksiniz. Bu sefer bir sürü aile bireyleriyle gidip bu kız istenecek ve sizin bulunduğunuz şehirde değil farklı bir şehirde. Köklü bir aile, güzel bir aile ve siz bu aile olursa hayatımız daha farklı olur diyeceğiniz bir aileden bahsediyorum sevgili ikizler. Hadi bakalım, yolunuz açık olsun, şansınız da bahtınız da açık olsun. Aranızda yeni boşanmış arkadaşlarım var mı arkadaşlar? Yeni boşanmış, daha taze, bir ay iki ay dersin. Hala o kişi evin içindeymiş gibi hareket eden, hala o kişinin psikolojisiyle yaşayan, hala o kişi sanki onun tepesinde dırdır ve vırvır ediyor, kendini hala bu moddan kurtaramamış. Arkadaşlar bu sıkıntıyı niye yaşıyorsunuz? Bitti gitti yani, kurtuldunuz. Siz diyorsunuz ki bitti ama ben hala o dertle uğraşıyorum. Sanki o evin içindedir. Bir şey söyleyecek, bir şey yapacak, kafamı karıştıracak, beynimi sulandıracak vesaire vesaire. Hiçbir şey Allah'ın izniyle olmayacak. Sen kurtulmana bak. Bazı insanlardan kurtulduğuna şükredersin. Bazı insanlardan kurtulduğuna dert edersin. Yani eğer ki seviyorsan kurtulmak zordur. Ama yok, sana hakaret etti, sana manevi psikolojik yükledi. O yüzden zordur arkadaşlar. Yani o psikolojinin içinden çıkmak zordur. Sonrasında kendi başınıza toparlanıp küçük bir valizde yanınıza alıp bir yere gidiyorsunuz. Bu gittiğiniz yerde ben diyeyim 15 gün, siz deyin 20 gün bir kafa dinlemeye. Yani bu psikolojiyi atmak için bir yerlere gidiliyor ve gittiğiniz yerde ferahlı bir şekilde. Yani artık o kişi sizin hayatınızda yok ve siz yalnızsınız, teksiniz. Bu saatten sonra da tek olacaksınız. Bu saatten sonra kimse sizin etlinize, sütünüze karışamayacak sevgili ikizler. Onun haricinde aşamadığınız bir dağ var mı arkadaşlar? Bakın, hem bu dağı aşarsanız para size gelir, hem mutluluk gelir, hem de huzur gelir. Ama önünde engel var. Bu dağın önünde engel var. Yani önünüze bir fırsat sunulmuş ama siz bu fırsata ulaşmadan sanki birileri önünüzü kesmiş. Önünüzü kestiği için de ne yapmışsınız? Siz bu dağı aşamıyorsunuz. Yani dağ gibi önünüzde durmuşlar. Şimdi insanlarla ne derece samimisiniz, ne derece yakınsınız? Öncelikle buna bir bakın. Size bu problemi, bu sıkıntıyı çıkaran kişiden bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Onun haricinde Sihirli bir değnek sanki size değiyor. Bu önünüzdeki bütün kapalı kapılar açılıyor. Hani bir kapı kapanır, diğer kapı açılır ya. Sanki bütün kapılar tek seferde açılıyor. Ve bu kapıların açıldığı sonrasında neler oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın hızlı bir şekilde girişime başlıyorsunuz. Şu an maddi sıkıntı çekiyorsunuz. Bir dönem daha çekilebilir. Ama sonrasında ferahlık var. Sonrasında refah var. Sonrasında neşe var. Sonrasında huzur var. Bunlar hepsi sırasıyla size gelecektir sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu canlar. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımız bizlere neler söylüyor. İlk defa bu videoda kanalıma denk geldiyseniz kardeşler, biliyorsunuz ki abone olmak ücretsizdir. Abone olduktan sonra butonu aktif edin. Bir sürü video yüklüyorum ve siz hiçbirinde yoksunuz arkadaşlar. Lütfen, lütfen birbirimize destek olalım. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlarım aklınıza takılan bir takım soru işaretleri var. Aslında siz birini hayal ediyorsunuz ve bu kişiyle yol yürüyebileceğinize inanıyorsunuz ama sanki sizi sıkıntıya sokacak insanlar var. Sanki bu kişiye ulaşmanızı istemeyen insanlar var ve bu yönde size sıkıntı çıkartıyorlar ve bu soru işaretleri arttıkça artıyor, arttıkça artıyor. Yani bir derin düşündüğünüz zaman acaba istenmeyen biri mi olacağım? Ya da benim malım mülküm var, benim malım mülküm için mi beni kullanıyor? Ya da ben onun için bir şey miyim, bir merdiven miyim? Benim sırtımdan tırmanacak, zirveye gelecek, kendini gösterecek, hava atacak. Yani böyle bir endişeleriniz var. Bu hafta bunun üstünde çalışacaksınız. Onun haricinde kaplumbağa çıkmış arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım uzun zamandan beri sanki böyle bir ev almak, bir eve yazılmak, krediye bulaşmak, krediyle bir ev sahibi olmak gibi niyetiniz varsa arkadaşlar, kaplumbağanız var ve yolunuz açık. Sadece krediyle alakalı iki tane problem olabilir. Bir tanesi iş yerinizle bağlantılı, bir tanesi de şahsınızı ilgilendiren. Belki zamanında bir kredi kartı kullandınız, ödemede zorluk çektiniz, bir defa ya da iki defa uyarı aldınız. Ama şimdi Allah'ın izniyle bu sıkıntıları çözdükten sonra sevinç gözyaşı dökebilirsiniz sevgili ikizler. Onun haricinde akıttığınız gözyaşlar, o yüreğinize akıttığınız gözyaşlar, o derinden ağladığınız, derinden feryat figan ettiğiniz o gözyaşların emeğini artık alıyorsunuz. Yani neyi sıkıntı yaptıysanız, neye üzüldüyseniz, hangi derdin üstünden gelemedinizse, elinizi Allah'a açtıysanız ne dedik? İlahi adalet tecelli ediyor ve sen hakkın olanı sonunda alıyorsun. Öyle ya da böyle. Evin içerisinde biraz sıkıntı olabilir. Evli çiftler bir iniş çıkışlar olabilir. Yani Bu dönemde özellikle bayan takipçilerim sanki böyle çok stres çıkartıyorsunuz, çok sıkıntı çıkartıyorsunuz. Bu da sizin vücudunuzun değişken hormonlarından kaynaklanıyor ve siz bunu bilmiyorsunuz. Belki özel durumlar yaşıyorsunuzdur ve siz bunun farkına varmadan birilerini kırıyorsunuzdur. Eşiniz, çocuğunuz vesaire. Bu dönemde bunu elinize alacaksınız. Ben ne yapıyorum? Yolum nereye çıkıyor ve ben bu ailemin içerisinde sevdiklerimi neden kırıyorum? Buna bir değineceksiniz. Sonrasında arkadaşlar bir kutlama yemeği olabilir bu hafta. Sizin hanenizde değil ama kan bağı olduğunuz bir kişinin hanesinde bir kutlama yemeği olabilir. Sizi de buraya davet edebilirler. Eliniz kolunuz dolu olarak gideceksiniz. Siz zaten hiçbir yere boş gitmiyorsunuz. Nasıl çayı tek başına içmiyorsanız ya bir meyve şeyle ne diyorlar adına arkadaşlarım? Yani bir aparatifle, yani çayı bile hiçbir zaman yalnız içmiyorsunuz. Çayı yalnız içmeyen kişi gittiği yere eli bu kolu boş mu gider? Hayır. Ve siz her gittiğiniz yere eliniz kolunuz dolu gidiyorsunuz. Bu haneye de gittiğiniz zaman bakın eliniz kolunuz dolu. Dolu dolu gidiyorsunuz. Ve bunun mükafatını da Allah'tan alıyorsunuz arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım dört dörtlük yaşarken bazı arkadaşlarım üç üçlük, iki ikilik yaşıyorsunuz. Sizler için de ilahi adalet tecelli ediyor mu? Evet ediyor. Şansınız, bahtınız, nasibiniz, kısmetiniz bol olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.